Hepinize merhaba arkadaşlar. Amaçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün F T S yine saçma sapan bir videoyla sizlerleyim. Bugün e, Almanya Türkiye maçı yapacağım. Burak Yılmaz, Cengiz Ünder, Arda Turan, Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Mevlüt Erdinç, Mevlüt Erdinç, Gökhan Gönül, Hüseyin Türkmen, Ozan Kabak, e, Caner Erkin, Uğurcan. Değişik bir aslında arkadaşlar Cenk Tosun'u falan getirmemişler. Yani bunlara biraz sinirlendim ama direkt e, böyle saçma sapan karışık bir kadro aslında arkadaşlar. Lan Mesut Özil. Diğer takımda Mesut Özil var Almanya'da. Bugün e, aslında reboot yapacaktım arkadaşlar. Tabii Yılport Samsunspor kariyerimiz gitmesin diye reboot yapmadım. Bugün de Türkiye ile iki üç maç yapacağız. Almanya ve Portekiz'le oynayacağım bu maçta. E, bu bölümde. Yani arkadaşlar aslında oynayacak oyun bulamıyorum. Yoksa birçok oynayacak oyunumuz var aslında. Ama ben e, tabii ki de sizlerin isteklerine göre oynam- oynamak istiyorum. E, trendlerden falan da yapsam e, diye düşündüm aslında ama neyse yani büyük ihtimalle zaten trendlerde Brawl Stars, P U B G gibi oyunlar var. Onları da ben oynuyorum klasik olarak. Yani biraz size farklı içerikler sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada bunun nasıl indirildiğini e, şey yapmak için e, yorumlara yazın hemen. E, nasıl indirildiğini öğrenmek için. E, bu arada arkadaşlar e, kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. E, onun da linkini koyabilirsem koyalım. Koyarım. E, burada şimdi kim aldı bunu? Abi Burak Yılmaz bu. Burak Yılmaz. Hadi bakayım. Burak Yılmaz açtı. Hakan Çalhanoğlu kafayı vurdu Almanya. Niye Almanya'yı seçtim bilmiyorum. Ee, sonra da Portekiz'le yapalım. Neuer'e atabileceğiz mi bakalım. Hadi. Neuer yiyecek mi? Toni Kroos. Toni orada Ozan Tufan. O bak abi e, Asensio'yu falan eklemişler. Kafası, kafalarım ne karışmış bilmiyorum onu da. Yani Ozan Tufan falan yok. O da biraz saçmalık olmuş ama yani ben olan oyuncularla hani bu Şampiyonlar Ligi moduna kurulan e, yeni sezon oyuncuları, yeni sezon formaları falan var. Olan oyuncularla beraber bir kadro kurdum yani. Normalde Arda Turan yok mu yok mu var mı onu da pek bilmiyorum aslında. Abi bizde top Ozan Kabak. Ozan Kabak kel yapmışlar. Biraz şey ama yani oyun güzel açıkçası. Ben seviyorum yani arkadaşlar. Reboot falan simüle etmek için rahat yani. Ama Yılport Samsunspor kariyeri gitmesin diye Reboot kariyerine başlamayacağım. Ama siz isterseniz Reboot'a da başlayabiliriz. Reboot'a e, Boateng'den aldığı topu verdi Burak Yılmaz'a. Long Burak Yılmaz abi gol atamadan mı kapatacağız? Ben bugünkü iki maçı da yenmek istiyorum ama.
Arkadaşlar oynatma listesi oluşturacağım. Adını da Türkiye Maç Time yapacağım. Avrupa takımlarıyla falan oynayacağız. Güzel olacak ya bu liste, oynatma listesi falan. Yani inşallah güzel olur. Beğenirsiniz siz de. Ee, devamı gelmesini istemeyenler yorumda yazabilir. Yoksa çekmem yani. Bir gezinirken baktım ki yani milli takımla beraber bir şey yapabilirim dedim. Hatta oyuncunun adlarını falan da düzenlediğimiz için Asensio'nun yerine falan Ozan Tufan'ın genini düşürüp de koyabilirim ama Almanya'yı yenemedik lan. Abi uzatmalar yapmışlar. Çok iyi, çok iyi. Ee, iyi bari böyle kupa finali gibi düşünün. Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, hadi Cengiz. Cengiz sen sol ayaklısın, yapıştır bir oradan. Mesut Özil Fener'de oynuyor ama ama ona Hüseyin Türkmen Hüseyin Türkmen de aslında normalde pek kadroda görmüyoruz ama ya dediğim gibi ama Çağlar Söyüncü yetmiş iki yapmışlar. En iyisi şey olmak dedi bende. Abi aşırttırdı. Mükemmel bir gol. Bir dakika bir dakika. Hemmingson Almanyalı mı? Abi salak mısınız siz ya? Japon değil miydi oğlum Hemmingson? Gerizekalı vallahi. Kerem Demirbay mı? Abi pek bilgim yok ama yani adları biraz yabancı geliyor. Bu milli takımlar sıkı Eder Milad. Yok abi ya. Bu şeyler sıkıntılı. Neyse aman. Yani aslında arkadaşlar Almanya'nın takımını oluşturabilsem oluştururdum. Ve ilk yarı bitti uzatmaları da. Aynen. Toni Kroos'un yerine giren oyuncu Alman. Onun adını pek okuyamıyorum ama. Ee, bu arada arkadaşlar istekleriniz dediğim gibi hangi oyun olursa olsun yazın. Mobil oyun olsun yeter sadece. Hadi Burak. Lan Burak Yılmaz. Ama orada Yusuf var. Hayırdır? Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Abi yüz yirmi oldu dakika ya. Maç bitti lan. End of extra time. Penaltı. Penaltılar. Penaltı çok kolay oyunda atması. Bunu deyip de gol atamam da. Biraz keyifsiz ama. Dur bir dakika, top izleyeceğiz. Uğurcan Çakır kalede. Uğurcan. Abi yedik golü ya. Ben bu maçı kazandıracağım. Hadi. Kazanacağız. Biz Türkiye'yiz. Abi bu ne oğlum? Cidden bir seçim yapmak zorundayız. Bu ana atamadık. Yenildik. Yo yenilmedik. Şuraya. Ya doğruymuş biraz önceki. Vallahi sinirleniyorum. Hakan. Vur Hakan, gol. Hadi. Hadi lan. Hadi Uğurcan. Mesut. Lan Mesut Uğurcan kapıştı. Mesut aldı ya. Güzel oldu arkadaşlar. Keyiflendim böyle.
Ya git lan kupa final. Dostluk maçında şu keyfe bak. Bitti arkadaşlar ya. Sinirlendim biraz. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle oyuncu videoları için like atmayı unutmayın. altı dakikalık bir video oldu. Haydi arkadaşlar, üç like bekliyorum bu videoda da. İnşallah beğenirsiniz. Eğer üç like gelirse tournament moda başlayacağız veya da star play maç. Yani bir maçı bir oyuncu seçip oynayacağız. Güzel oldu aslında. Almanya maçı yaptık. Ee, Türkiye maç time olsun bu serinin adı. Like'larınızı bekliyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.